Selam değerli dostlar. Bugün Reyhanlı'ya geldik. Yaklaşık 5 yıldır Hatay'dayım. Tabi Hatay'da olup Hatay'ın sadece merkezi değil de diğer ilçelerini de gezmek istedik. Reyhanlı'yı merak ediyordum. Geldiğim ilk yıl 2013 yılında patlama olmuştu maalesef. O zaman gelemedim. Daha sonradan şu savaş sürecinden dolayı roketler geliyordu. Bir türlü gelmek kısmet olmadı. Şu an ortalık sakin. Sessiz dedim. Bir hafta sonunu Reyhanlı'da değerlendirelim. Geldik. Güzel. Fakat Suriye ağırlıklı olduğu gözüküyor. Suriyeli, yani parkta doğru Türk vatandaşı bulmak biraz zor aslında. Bulamadık. Maalesef savaştan kaçan Suriye vatandaşı insanlar yani güzel havayı fırsat bilmişler. Parkta eğleniyorlardı. Keşke savaş olmasa da herkes kendi ülkesinde daha özgür bir şekilde gezebilse. Gerçekten onlara da yazık. Allah yardımcıları olsun. Bir an önce savaş biter de kendi ülkelerinde dolanırlar. Kendi ülkelerinde gezerler. Kendi ülkelerinde parklarda dolanabilme fırsatı bulurlar. Temennimiz o.
يلا يا مربى، يلا يا مربى، يلا يا مربى، يلا يا مربى. مع عيسى، مع السلامة.
Tutabilir mi kendini ama hızlı dönüyorlar.
يلا حيل حيل. عم يسقونا الزلمة. يلا قوم. يلا يلا. أيوه يا مربى، أيوه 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 يا مربى، أيوه أيوه. حيل حيل، قوية قوية.
Gençlerin topu göle kaçmış. Ne çekiyorsa anlamadım. Gençler, taş alın elinize, taş taş. Taş getirin, buradan vuralım. Taş getir, taş taş. Vardır ya, nasıl taş yok ya? Getirin taş, buradan vuralım, getirin. Buradan vuracağız, buradan. Hayır, oradan değil, buraya gel. Buraya getir. Getirin taşları. Ama oradan vuramazsın. Oradan olmaz. Hayır hayır. Buradan buradan. Buradan vurmak lazım. Ver bana, ver. Getir bana, getir. Bir iki tane taş getiririm ben, getir.
Geliyor mu öyle yapınca? Yap yap, hızlı hızlı yap. Gel gel de, gel gel de, o gelirsen gel gel de. Onu bırak, onu bırak, onu bırak, bırak. Köprüyü mü? Köprü olmaz lan. Getir onu bana, getir onu bana.
Tebrikler. <laughs> Duygularını alabilir miyim?
Lan çocuklar bir teşekkür etseydiniz ya. Toplarını kurtardık. Topu kurtardık ama kimin olduğunu bilmiyorduk, kavga çıktı. Lan iyilik mi yaptık, kötülük mü yaptık anlamadım. Reyhanlı Doğal Göl'den selamlar arkadaşlar. Boğazı andıran bir köprü yapmışlar. Çok hızlı pişti abla ya. Bir ateş bayağı bir har.
Lahmacuna benziyor ama biberli ekmek. Hatay'ın meşhur biberli ekmeği tandırda yapılacak. İçinde onun soğan var. Ne var içinde onun? Baharat oluyor. Kaç çeşit? 7 çeşit baharat. 7 çeşit baharat varmış. Biberlisi çok güzel. Normalde fırında yaparlar ama bildiğimiz dışarıdaki fırınlar. Tandırlı yapanlar çok nadir, böyle köylerde yaparlar. Mükemmel. Tabii ki acılı.